Herkese merhaba arkadaşlar. Ninja olduğumuz oyuna gidiyoruz arkadaşlar. Hemen parkur ninja olun. Bu oyun adı böyle parkurlu markurlu bir şey herhalde. Bana göre yani. Tam bana göre parkurlu markurlu bir şey. Tam bana göre. Tamam, başıma bir kötü bir şey geldiğim anda bu ses efektini aç. Öldüğüm anda bile açacağım. Bu ses efektinden nefret ediyorum çünkü. Hadi na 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 na. Neresi parkur oğlum bunun? Aa, çift zıplama var. Aa, 700'lü zıplama. Gel buraya. Öleceksin işte. Allah Allah. Anne, bacını, karını. Gel buraya gel. Şu karakter sizinle. Şu karakter sizinle. Oo, ba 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 ba. Hayırdır oğlum sen? Gel buraya gel. Aa! Lan kafama girdi, gel buraya. Gel. Hayır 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 hayır. Büyük kılıç almış, kaç. Ah, ah, ölüyorum. Sen benden ne istiyorsun şerefsiz herif? Köpek. Piç. Balık. Köpek balığı. Az da ölüyordum. O ses efektini açmak O ses efektini açmak istemiyorum. O şeye ben... <laughs> Bacon. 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 Ne arıyorsun sen orada? Diş macunu. Ya. Oğlum bunlar benden kaçıyor ya. Oğlum ya. Hayır. Büyük kılıç almış, gebertiyordu beni. Lan! Tamam tamam tamam, bir daha açmayacağım onu. Tamam tamam tamam. Aa! YETER.
Oğlum nerede bunlar? Her şey işaretliyor. Aha gördüm ben. Ya oğlum şaka. <laughs> Kim öldü lan orada? Şurada biri ölmüş. Aha. Bak şimdi. Oğlum kaçıyor bunlar benden ya. Sen ne cüretli. <laughs> Ödüm koptu. Ödüm koptu. Şunu öldüreceğim bir saniye. <laughs> Ya ben neden her video çektiğimde bu stresli video oluyor Allah için. <laughs> Ben yedek video da çekiyorum. Onlarda da stres oluyor. <laughs> Mesela Brookhaven videosunda. Çok stres oluyor adamların bahçesinde. Gel buraya gel, benim kankam daha iyi. Ne oluyor lan? Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Burada hiç kimse yok mu? Enayi. Ne yeni harita yükleniyor ne? <laughs> YETER ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, bir açtım. Bir git, bir git. Daha yeni girdik oyuna. Bismillah demedik ama. Allah seni. Vallahi gidiyordu. <laughs> Vallahi da gidiyordu. Tavuk sen ne yapıyorsun orada, al bunu. Etrafa bir şeyler fırlatıp fırlatıp duruyor. Ben ona şey yapamıyorum ya. Tamam, bir daha ölürsem sonuna kadar dinleyeceğim o şeyi. Sesi bekle. Aa, ne oldu mal herif. Ya oğlum bilgisayar donuyor, ne oluyor? Mal, mal. Ya büyük kılıç almayın artık, büyük kılıç almayın.
Tamam, bu kadardı. Gerçekten bu kadardı. Harbiden bu kadardı. Bu oyunda benden ne istiyor? Karakterim böyle diye mi? Ha. Fuck. Fuck. Watch your eyes. Arkadaşlar bana Stumble Guys videosu gelmesini istiyorsanız bence 20 like. Tabii zaten 20 like gelmeyeceği için ben hiç like istemeyeceğim. Ya ben videolarımda artık like istemekten bıktım. Like istesem bile zaten gelmiyor. Zaten like istesem bile gelmiyor. Beni üzüyorsunuz. Ben böyle ne bileyim editli video yapıyorum. Edit yapmıyorum daha. Edit yapacağım da. Neden yani? Neden arkadaşlar? Ben her like istediğimde bana like gelmediği için artık like istemeyeceğim. Like istemeyeceğim. Abone de olmanızı istemeyeceğim. Olmayabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey bu. Mesela gördünüz mü? Benim arkadaşımın kaç 21 abonesi var. Benim kaç abonem var? Videolarıma bile like gelmiyor. Ben ölüyorum. Mesela bu video bile bence 20 like değil, at onu 1 like falan gelir. O da zaten benim arkadaşlarım var. 3 like falan gelir yani. Ya da 2. Benim üçüncü arkadaşım artık bıraktı ya beni. Yemin ederim dünya rekoru. Canımı gördünüz mü? Ben ne bağırıyorsam artık. Her videomda bağırıyorum bile ben artık like istemiyorum. Benim artık bir daha like istediğimi de göremeyeceksiniz arkadaşlar artık. İstemeyeceğim artık. Like falan istemeyeceğim. Bir daha hiçbir yerde göremeyeceksiniz. Hani adamlar yapay zeka belki yaptırır. O kolay da. Ben artık like istemeyeceğim. Benim orijinal videolarımda like artık yok. İstemeyeceğim abi. Atmıyorsanız atmayın. Size kalmış bir şey bu. Neyse. Ah, ah! Sen bana niye karışıyorsun arkadaşlar? Görüyor musunuz? Ben gram sevilmiyorum ya. Hile açacağım ha. Ha!
Abi! Ben kanalımı da bırakıyorum. Roblox'u da bırakıyorum. Bir daha da video atmıyorum. Bu son artık. Bir daha video atmayacağım arkadaşlar. Benden başka video göremeyeceksiniz artık. Artık benim kanalımda bir tane video göremeyeceksiniz artık. Bu video sondu. Gerçekten de sondu artık. Ben bıktım arkadaşlar. Bıktım. İstemiyorum artık. Tamam mı? İstemiyorum. Güle güle. Bir daha da video gelmeyecek kanalıma.